Şimdi orada e, V olarak gösterilen e, bölümler var. Bunlar hafif zincirinin genlerini taşıyorlar. V olarak gösterilmiş. Onlardan iki yüz elli tane varmış D N A'da.
Hı hı. Burada da iki yüzde bin arası demiş. Yani e, tam sayı belli değil.
Evet.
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 O civarda.
C'lerden dört tane var. Orada dört tane göstermiş zaten.
Evet.
Ondan sonra da üç tane de e, olası böyle e, birleştirici şeyler var.
J.
J orada görüldüğü gibi.
Hı hı.
Bunların total ediyor. iki yüz elli çarpı dört çarpı hesaplamışlar. Çarpı üç e, veya üç bin tane değişik şekil e, ve e, bütün bir hafif zincir alternatif ortaya çıkıyor. Ağır zincirlerinde iki yüz elli tane V segmenti varmış.
Evet.
on beş tane D segmenti, bakın D görüyoruz orada.
Bu ağır zincir, evet.
on beş, evet on beş tane gösteriyor orada zaten. beş tane J segmenti ve üç, de, üç tane de farklı birleştirici segmenti var.
Evet.
Bu da iki yüz elli çarpı on beş çarpı beş çarpı üç bize elli altı bin iki yüz elli sayısını veriyor. Ee, olası alternatiflerin sayısı. Şimdi bunu birleştiriyoruz. Bunun e, şeyini bir nokta yedi çarpı on üzeri sekiz yüz yetmiş milyon tane değişik alternatif yapıyor. Ama bu doğadaki e, antijen sayısına yeterli değil. Dediğin gibi milyarlarca, hatta onun üzerine yüz milyarlarca değişik antijen var. Şimdi bunu devam ediyor. Bunları e, değiştiren bir enzim var. O enzim harf değişikliği meydana getiriyor. Activation Induced Deaminase denilen bir enzim. Son yıllarda keşfedildi bu. Tek bir harf değişikliğiyle alternatif kombinasyon sayısını on milyarlara çıkartıyor. Yani milyarlarca kombinasyon. Fakat önemli olan nokta şu. Yani harf değişikliği yaparak kombinasyon meydana getirdi ama o kombinasyonların her biri anahtar kilit gibi doğadaki antijenlere uygun. Hatta o derece uygun ki bakın evrimciler bunu hayret ediyorlar. yirminci yüzyılda yapılan sentetik maddeler var. İlk defa yirminci yüzyılda üretilmiş. Naylon veya plastiğin değişik. Onlara karşı antikor var senin D N A'nda ve harf değişikliği meydana getirilmiş. Orada hazır bekliyor. Onu sen insan vücuduna veya bir canlının vücuduna verdiğin zaman doğrudan aktive ediliyor ve onu tahrip ediyor, içeriye sokmuyor. Bu çok acayip bir şey. İman hakikati bu.
Evet.
Zaten onun için Ali Demirsoy diyor. Bunların kahin olması gerekir diyor. Önceden bilip dışarıda ne var? Bunun bağışıklık hücrelerinde olması diyor, onların kahin olmasını gerektirir diyor. Allah yaratmıştır dememek için bunu söylüyor. Halbuki Allah yaratmıştır o kahin olması ne demek? Ya bir şeyin önceden bilinmesi bir aklın varlığını ispatlar. O da Allah'ın varlığıdır. Allah'ın aklıdır inşallah.
Evet. Demin Activation Induced Deaminase'dan bahsettik. Ama ondan öncesinde antijeni okuyan ne? O belli değil.
O da, o da ayrı bir mucize, evet.
O e, gerçekten belli değil. Yani orada belki e, binlerce süreç var. Yani dışarıdaki bir e, antijenin yapısını bir kere çok iyi bilmesi lazım ki D N A'dan gerekli kombinasyonu sağlayacak, onunla tutunacak yapıyı bulabilsin.
Kalıp o teknolojisi lazım yani, değil mi?
Kalıp,
Evet.
Bir de bakın e,
evet, yani tam tersi bir uygulama var. Yani bizim D N A'dan proteine sisteminin belki e, proteinden D N A'ya e, götüren bir sistem var.
Yani kilide bakmadan anahtarı çoğaltıyor. Anahtar yapıyor ama hiç kilitle ilgili bir bilgisi yok.
Evet, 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 maşallah.
Ama tam uyumlu ama. Evet.